Çatışmanız gerekir yani eşle. Ama antisya olduğu için birdenbire aynı fikirde falan. <laughs> Birdenbire ay eşimle çok iyi anlaşıyorum <laughs> modlarına girilebilir. Merhaba, bugün yanımda çok sevdiğim öğrencim, eskiden asistanım olan ve şimdi de arkadaşım olan Melis var. Birkaç sorum var dedi. Biz de çekim yapıyoruz. Hadi gel istersen burada sor falan dedim. <laughs> Ve çok güzel bir karşılaşma oldu bizim için. Sizin de ilginizi çekecek çok güzel soruları varmış. Bu videolar ölümsüzleştiriyor bazı şeyleri. Hoşuma gidiyor benim de bu tarz şeylerde bir araya gelmek. Çok iyi oldu, değil mi Melis'ciğim?
Evet.
<laughs>
Şöyle yani aynen. Benim sorulacak sorularım vardı. Ülgen Hanım'ın da çekilecek çekimi vardı. Dedik ki neden insanlarla da paylaşmayalım.
Evet.
<laughs> Belki insanların zihinlerindeki soruları da aydınlatır diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Tamam Melis'ciğim, hadi o zaman sorularını alalım.
Temel seviye astroloji öğretimimden sonra arkadaşlarımın, böyle yakın çevremin haritalarını gözlemliyorum öğrenmek için. Bazen dikkatimi çeken şöyle bir şey oluyor. Çok iyi anlaşan çift arkadaşlarımın haritalarına bakıyorum. Aslında birbirini görmeyen veya kare açı yapan, mesela kova ve akrep gibi bu insanlar çok iyi anlaşıyorlar ve hiçbir problemleri yok normalde günlük hayatlarında.
Hı hı.
Bunu pek anlamlandıramadım mesela. Bunu sormak istiyorum size.
Yaygın olarak, evet. Ben de gözlemliyorum bunu yaygın olarak. Hatta bir videomuzda açıklamıştık. Bu antisya ile alakalı. Tamamen gün ışığının miktarıyla falan alakalı. Zaten astroloji, Batı astrolojisi gün ışığının miktarıyla alakalı bir şey. Bu Çin bilgilerinde de var. Mesela işte Yi Jing diye bir şey var. İşte orada hegzagramlar falan var. Sen hatta mimarsın, iyi bilirsin. Feng Shui'de ışığın miktarına göre enerjinin azalması, artması vardır.
Hı hı. Evet.
İşte gün içinde güneş doğar, batar, dibe iner, çok karanlık olur falan. Sonra tekrardan artmaya başlar falan. Mesela yirmi bir Haziran ışığın en fazla olduğu gündür. Aynı zamanda da karanlığın yükselmeye başladığı gündür. Çünkü karanlık o gün en dip noktaya inmiştir. Gece en kısadır, gündüz en uzundur. Dolayısıyla ışığın en fazla olduğu gün karanlığın doğuşudur aslında. Doğmaya başlamasıdır, yükselmeye başlamasıdır. İşte Tai Chi sembolü vardır, hani Yin Yang sembolü. Herkes bunu hatırlıyordur, Yin Yang sembolünü. Yin Yang sembolünde de işte bir beyazın içinde siyah vardır, siyahın içinde beyaz vardır. Biri artarken öteki azalır, biri yükselirken öteki düşer. Bunu geçen haftalarda yayınladığımız bir videoda anlatmıştım zaten. Eski bir videoydu ama çok güzel bir şekilde Tai Chi sembolünü anlattığım bir videoydu. Batı astrolojisi ışığın, gün ışığının miktarıyla alakalı. Bu Helenistik astrolojide de böyle. Biz ışıklara göre hareket ederiz. Felsefi temeli de bu astrolojinin. İşte bir güneş var, bir ay var. Işık miktarları birbirleriyle olan ilişkileriyle insan mizaçlarını, işte insan karakterini falan analiz ediyoruz. Işık nedir?
Ya aslında evet.
Yaşamdır. Yani yaratılışta bize Allah'ın bize verdiği şey nedir? Ruhundan üflemiştir. O bir ışıktır.
Mesela, değil mi? Ya da işte eril prensip mesela ışıktır. Eril prensip nedir? Bir şeyin var olma, hani o varoluşuyla ilk ortaya çıkmadan önceki fikirdir. Helenistik astrologlar bunu bu şekilde anlatıyor. Benim mesela astrolojiyle alakalı acayip tatmin olduğum bir konudur bu. Hani aa işte bu ne güzel çalışan bir şeymiş. Felsefi temeli de buymuş falan dedim. Çok tatmin edici bir şey. Antisya da aslında bu bilgiden kaynaklanıyor. Işık bilgisinden kaynaklanıyor. Işığın miktarıyla alakalı. Mesela yirmi bir Haziran'da günün bir uzunluğu var. En uzun gün diyoruz. yirmi Haziran'da ve yirmi iki Haziran'da süresi eşit olacak değil mi? Çünkü zirveye çıktı. Bir gün önce tam zirve öncesi ve bir gün sonra tam zirve sonrası ışık eşit miktarda olacak. Şimdi yirmi Haziran nedir? İkizlerin son günüdür. Peki yirmi iki Haziran nedir? Yengeçin ilk günüdür. Dolayısıyla ikizlerle yengeçin o son dereceyle ilk derece birbiriyle antisyadır. Yani ışık süreleri eşittir. Dolayısıyla aynı gibi çalışıyor. Yani sanki birinde ışık artmakta hala, ikizlerde hala yükselişte, yengeçte de düşmeye başladı miktar olarak ama ne oldu? Süre olarak eşit oldu. Sanki aynıymış gibi kabul ediyor astroloji bunu. Yani inanılmaz değişik bir şey konsept.
Çok güzel anladım.
Aslında felsefi bir konsept bu. Yine çok felsefi temeli olan bir şey. Yani ışıktan kaynaklanıyor ve bunun yıl içinde her gün olduğunu düşün. Yani her günün eşit olduğu bir gün var.
Yani ışık miktarıyla karanlık zamanı aynı olduğu için bu enerjiler benzer çalışıyor.
Işık miktarı olarak aynı olacak. Evet. Mesela Haziran'ın tam karşısında ne vardır? Aralık.
Aralık.
yirmi bir Aralık'ta da aynı şeyi yaşarız. Bu soltistir. Kış soltisidir. Bir gün öncesiyle bir gün sonrası arasında eşitlik vardır. Gündüz ve gece eşitliği vardır. Bunu ekinokslar için alacak olursak ne oluyor? Ekinokslarda da tam zıt burçlarda olması gerekiyor. yüz elli yapan burçlarda. Mesela Koç burcu ile Başak burcu.
Beni de karıştırdı.
O yüzden eşit oluyor.
Tam bahset.
Karşısındaki yüz elli.
Ha, o zaman direkt Koç'la Başak Ekinoksta aslında karşılaşıyorlar.
Ha, e, o yüzden. Ekinokstan dolayı karşı.
Evet.
Evet, evet, evet. Ekinokslarda bu gün eşitliği olduğu için karşısındaki burcun bir önceki burcuyla eşit oluyor. Mesela Koç'un yirmi dokuz derecesiyle Başak'ın sıfır derecesi ya da işte Koç'un sıfır derecesiyle Başak'ın yirmi dokuz derecesi birbiriyle antisya yapmış oluyor. Çünkü o gün ışık süreleri eşit. Ezbere söyleyebiliyoruz. yirmi dokuz derece Koç'la sıfır derece Başak'ın gece gündüz süreleri eşit.
Peki bunda orb var mı?
Orbu var ama şöyle çalışıyor. Yani bir koçla bir başak'ın rahat anlaşmasını nasıl açıklayabilirsin yani? Bir koçla bir başak yani ne alaka?
Normalde çok
Şimdi Koç çok dürtüseldir, çok erildir, çok hızlıdır, düşünmeden hareket eder falan. Başak nasıldır? Başak detaycıdır, titizdir, dişildir, toprak burcudur, garanticidir falan. Bir şeyi kırk kere hesaplamadan, tartmadan kalkıp hareket etmez, değil mi? Normal koşullarda hiç anlaşmamaları lazım ama her derece birbiriyle antisya olmayan derecelerde dahi bir anlaşma görebiliyoruz. Dolayısıyla bir orbun olduğunu burada konuşabiliriz. Normal koşullarda orb yoktur. Gün eşitliğine dayalı olduğu için, gece gündüz eşitliğine dayalı olduğu için, ama biz haritalarda, insanların haritalarında baktığımızda yakınlık bile yeterli oluyor. Mesela normalde ne olması gerekir? İşte on derece Başak'la yirmi derece Koç antisyadır. beş derece Koç'la yirmi beş derece Başak antisyadır. Ama bunun civarında üç beş derecelik yerlerde de çok sanki kavuşummuş gibi, aynıymış gibi davranabiliyor bu dereceler. Yani ben çok gözlemliyorum. Tam eşit olmasa bile çok böyle Koç Başak çifti görüyorum. İyi idare ediyorlar birbirlerini yani. İyi anlaşıyorlar. Şaşırtıcı bir şekilde ama dediğim gibi normal koşullarda beklemeyiz. yüz elli yapıyorlar. yüz elli nedir? Kriz açısıdır normalde. Birbirini göremeyen burçlardır bunlar. Göremedikleri için anlayamayan, yani dişil, değişken ve toprak. Başak böyle, Koç, eril, öncü ve ateş. Hiç ortak bir paydaları yok ama iyi anlaşıyorlar. Benzer şekilde kareler öyle değil mesela. Karelerde de var. Sabit burçlar da birbirinin karesi konumunda oluyor. Değişken ve öncü burçlarda antisya prensibinde bir görmezlik durumu var. Bu yengeç ikizler çiftleri. Hayda, açıkla bakalım. Duygusal, dişil, su, ağlak yengeç, işte eril, hava ve değişken ikizlerle ne kadar iyi anlaşıyor falan. Nasıl açıklarsın? Normalde ikizlerin tahammül edemeyip kaçıyor falan olması lazım. Yengecin de her gün ağlıyor falan olması lazım. Bu işte beni takmıyor bilmem <laughs> falan. Ama bakıyoruz <laughs> gayet iyi anlaşıyorlar yani. Aynı dili konuşuyorlar falan. Aynı şey Oğlak'la Yay arasında var. Bunlar da birbirini görmüyorlar. otuz derecelik açı yapıyorlar. yüz ellilikler zaten hepten tuhaf. Teraziyle balık. Ortak tarafları Venüs'ün burçlarıdır. Hani bir tanesi Venüs'ün yücelim burcudur, öteki yönettiği burçtur. Okey, hani yumuşak huylu diyebiliriz, bunlar anlaşabilir. Değişkenlerle öncüler birbirleriyle antisya yapıyor yüz elli ve otuzluk açıdan.
Hı hı.
Ve sabitler de karelerden birbirleriyle yapıyorlar. Boğayla aslan, antisya, kare yapıyorlar ama iyi anlaşırlar.
Hı hı.
Çift olarak karşına çıktıkları zaman wow falan. Kavuşum gibi davranıyor. Işık süreleri aynı. Aynı şekilde kovayla akrepte antisya yapıyor ve birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar. Yani garip bir şekilde böyle bir şey var. Yani tesadüf değil bunlar tabii ki. Yani sinastride muhakkak dikkat edilmesi gereken bir şey antisya.
Evet, bundan sonra daha çok dikkat edeceğim ben de.
Evet. <laughs> Evet.
Sinastri haritasında böyle çalışıyor. Aklıma şu geldi. Bu peki doğum haritasında antisya olması yine kavuşum gibi mi çalışacak?
Hı. Evet. Evet. Evet, aynen öyle çalışıyor. Mesela Kova burcunda gezegenleriniz varsa ve Akrep burcunda da gezegenleriniz varsa Bunlar birbirleriyle zaman zaman kavuşum gibi çalışacaklar. Bazen de çatışma açısı gibi çalışacaklar. Mesela bir tarafta ayınız varsa ve öteki tarafta güneşiniz varsa kare gibi çalışması gerekiyor ama evlilik ilişkisinde eşinizle çok iyi anlaşıyor olabilirsiniz. Normalde çatışmayı verir. Çatışmanız gerekir yani eşle. Ama antisya olduğu için birdenbire aynı fikirde falan. <laughs> Birdenbire ay eşimle çok iyi anlaşıyorum <laughs> modlarına girilebilir ya da mesela ne istediğini bilmeme durumu olurdu normalde karede. İşte atıyorum ay mesela akrep şey istiyor, security istiyor, yakınlık istiyor, çok yakın olmak istiyor falan. Güneş de özgür olmak istiyor, gezip tozmak istiyor falan. Bakarsınız ki bazı günlerde güneş çok fazla böyle içine çekilmek istiyor ve çok yakın olmak istiyor. Ay da gezip tozmak istiyor mesela. Birbirlerinin üstüne yansıdıkları için bu kişinin aslında dışarıdan böyle çelişkili gibi görünen hareketleri olabilir. Çok özgürlüğüne düşkün gibi görünüp ilk çıktığı kişiyle evlenir falan. Nasıl yani falan, hani çok özgürlüğüne düşkündün sen, nasıl böyle pat diye evlendin falan diyebilir insanlar. Onun dışında aslanla boğayı düşünelim mesela. İşte bir tanesi ben görünmek istiyorum, çocuk gibi gezip tozmak istiyorum falan, herkes beni alkışlasın falan derken boğa mesela alanına kimsenin girmemesini ister. İşte sahip olduklarını korumak falan ister. Aslan cömerttir, dağıtmak ister falan. Boğa tutmak ister falan böyle. Biliyorsun hani özelliklerini.
Hı hı.
Aslında bunlar birbiriyle uyuşmayan temalar gibi duruyor. Aslan sahnede olayım ister.
Evet, sahneye çıkmak ister.
Boğa evimde oturayım ister mesela.
İltifat almak ister.
Biri ışığın azaldığında, biri ışığın artarkenki süresi.
Hı hı.
Yani biri de mesela akrepte ışık hala azalırken, kovada ışık artarken birbirleriyle eşit sürede oluyorlar.
Hı hı.
Kavuşum gibi davranıyorlar. Kavuşum gibi davrandıkları için de bazı zamanlarda ikisi de evde oturmak istiyor ve kapıyı kapatmak istiyor. Çok içine dönmek istiyor. Bazı zamanlarda da ikisi de özgür olmak istiyor falan gibi davranıyor. Birlikte hareket ediyorlar. Yani bazen ay kova gibi davranıyor. Ay akrepse mesela ay kova gibi davranıyor. Umursamaz böyle bağlantısız takılıyorum falan havasında. Bazı zamanlarda da güneş akrep gibi davranıyor. Ben işte evimdeyim, işte ben eşim olsun sadece yanımda, çoluğum çocuğum yanımda olsun, kapıları kapatalım, kimse içeri girmesin, buradan da dışarı kimse çıkmasın <laughs> falan gibi böyle hani tuhaf, hani koruyan, kollayan, kanat geren falan hareket edebilir. Bazı zamanlarda devrimci bir tavır sergilerken bazı zamanlarda da çok muhafazakar olabilir yani tavır olarak. Akrep muhafazakardır demeye çalışmıyorum da kendiyle ilgili, sahip olduklarıyla ilgili muhafaza etme çabası gibi söyleyebiliriz. Aynı şeyi aslanla boğada da söyleyebiliriz. Boğa görünür olmak istemez. O güvenli alan ister yani.
Ya öyle bir derdi yok. Evet.
Alanım güvenli olsun, konforum yerinde olsun, yiyeceğim dolabımda olsun, sevdiğim yanımda olsun, elimin altında olsun.
Hı hı.
Böyle.
Evet. Mesela Aslan'ın da bir güven sıkıntısı yok.
Öyle bir kafa. Aslanın öyle bir sorunu yok. Aslan gezeyim, tozayım, alkış toplayayım, birileri beni beğensin, daha çok insan beni görsün falan.
Evet.
Ondan sonra hani biraz da seyahatte yeriz içeriz. Dolaba doldurmayalım. İşte dolaptakilerin bize ne faydası var?
Hı hı.
İşte paramız cebimizde olsun. Gezerken harcarız. Ya da işte boğa mesela parayı da tutmak ister. Aslan mesela şatafat olur. Mesela havai fişek falan atar. <laughs> Bir boğaya falan havai fişek falan attıramazsın. Zor yani, öyle değil mi?
Tabii o boğa şeyi düşünür o anda.
Ha, evet.
Ben bununla kaç tane ekmek alırdım, dolaba koyardım ben bununla ya.
Ya ekonomi. <laughs>
Niye böyle oldu ki şimdi diye biraz tatsız olur.
Evet. Ekonomi düşünür değil mi? Evet. Hoşuna gitmeyebilir ama birbirleriyle antisya yaptıkları için işte iyi anlaşırlar. Hem sinastride iyi anlaşırlar hem de kendi içinde uyumludur yani. Sabit burçlar çok tuhaf ya. Birbirleriyle hem kareler hem karşıt gibiler. Hem de kavuşum gibi. Çok acayip sabitler. Çok acayip.
Yani demek ki haritasında çok sabit etkisi olan birine beklemediğimiz hareketlerde bulunabilir.
Hı hı.
Şaşırmamalıyız.
Evet.
Sabit bu hep aynı şeyi yapar diye düşünemem yani.
Evet. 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 Yani birbirleriyle aşırı derecede benzerlik gösteriyorlar. Ve karşıtlık aynı zamanda. Bir de bunun kontrantisyası var. Kontrantisya ne? Gece süresiyle gündüz süresinin eşit olduğu durumlar. Mesela işte yazın Aslan burcundaki gündüzün süresi Akrep burcundaki gecenin süresiyle eşit. Bu da kontrantisya. Boğa'daki gündüz süresiyle Kova'daki gece süresi eşit. Konu sabit burçlar olunca kontrantisyalar da birbirleriyle karşıt gibi çalışıyor, davranıyorlar. Mesela atıyorum on beş derece Akrep'teki bir gezegen on beş derece Aslan'daki bir gezegene karşıt gibi davranıyor. Tamam, partnerlikte okey. Çünkü biz karşımızdakileri görüyoruz ve hoşumuza gidiyor. Ve onunla alışveriş yapmak istiyoruz. Yine partnerlikte bunu ayrı tutmak gerekiyor bu arada. Hani arkadaşımın işte hem karesi vardı, işte hem karşıt gibi çalışıyordu falan. Heyecanı artırır diyebiliriz. Ama kendi içimizde baktığımızda, yani natal haritada baktığımızda on beş derece Aslan'daki bir gezegen on beş derece Akrep'teki bir gezegene hem kare hem karşıt gibi davranacak.
Ha, kareyi de bırakmıyor yani. Kareye devam.
Karesi de devam ediyor.
Bir de karşıt geliyor üstüne.
Bir de karşıt geliyor. Evet.
Vurdu öldük yani herhalde.
<laughs> Yani ölmedik ama bir şekilde çok daha fazla bir iletişim olacak aralarında, enerji alışverişi olacak demek. Hmm. Dolayısıyla önemli iki gezegen haline geliyorlar harita için. Hani bu işte sadece böyle hadi geç bunu falan diyemiyoruz orada. O iki gezegenin ilişkisine biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Kişilikte mesela kişinin kendini ifadesinde falan biraz daha öne çıkma ihtimalleri var. O yüzden sabit burcu ve sabit aksı olan insanlar biraz daha zorlanıyorlar bazı şeylerde. Biraz önce senin sorduğun aslında buydu. Yani sabit olunca ne olacak? Kendini değiştirmesi de daha zor olacak. Bazı şeyleri uyumlandırması da zor olacak.
Aynı zamanda da birbirlerine çok fazla benzeyecek. Yani mesela bazen bir kovanın boğa gibi davrandığına şahit olacaksın. İşte bir akrebin aslan gibi davrandığına şahit olacaksın falan. E hani bu bunun özelliğiydi falan gibi karışabilir. Mesela bir boğa ile bir kovanın çok sert etkileşime girdiğini görebiliriz. Hem kare hem karşıt yaptığı için. Bu evlilik ilişkilerinde de probleme yol açabilir. Hani hem kişilik çatışmaları hem de bir şekilde uzlaşacağım biri gibi görebilirsin onu. Karşında duruyormuş gibi. Ya bir aslan gibi falan görebilirsin kovaysan. Ya da işte aynı şekilde aslan için hem kontrantise yapıp hem kare yaptığı akreple aslanın durumu biraz aşırı gergin olabilir. Yani uzlaşmak zaman alabilir. Akreple aslanın uzlaşması zaman alabilir.
Şimdi şöyle anladım ben.
Hı.
Kendi haritamdan yola çıktım. Natal haritamda güneşim yayda, yükselenim de oğlakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında şu anda antisya yapıyor diye, gö- diye gözüküyor.
Hı. Hı hı.
Ee, acaba yükselenimle güneşimin kavuşum olduğu anlamına gelir mi?
Evet, çok doğru. Yükselen güneş kişisi gibi davranırsın. Normal koşullarda bu yerleşim on ikinci ev güneşidir. Yani içe kapanmayı gösteren bir yerleşim bu. Çünkü yükselenin gerisinde bir güneşten bahsediyoruz. Ama senin zaten kişilik yapına baktığımızda kendini gayet rahat ifade eden, pek öyle evde oturmayı sevmeyen, sosyal bir insan olduğunu görüyoruz, değil mi? Doğru mu?
Hı hı. Evet, aynen öyle kesinlikle.
Normal koşullarda daha çok böyle içselleşen, daha çok böyle kendini evinde daha rahat hisseden ya da işte çok fazla kendini ifade etmekten ne bileyim çekinen belki veya işte birdenbire böyle sahnede bulduğunda falan şaşıran falan insanlardır ama senin yapın öyle değil. Biliyoruz yani bunu. Aynı şeyi mesela bazı insanlar vardır. Yengeçte Venüs'ü vardır, ikizlerde Mars'ı vardır. Normalde bu iki gezegen birbirini görmüyor diye düşünürüz biz. Alakası yok falan diye düşünürüz. Ama bakarsınız ki o, o kişi son derece aktif bir sosyal hayata sahiptir. İnsanlar onu görüyordur. Sanki Venüs-Mars kavuşum kişisi gibidir. Yani cinsel anlamda görülen birisidir. Mesela karşı taraf görünce aa ne kadar çekici falan, ne kadar ilginç birisi falan gibi düşünebilir. Normalde Venüs-Mars birbirini görmediğinde böyle bir şey o kadar beklemiyoruz. Ama böyle çalışabiliyor. Onun dışında
Jüpiter, Satürn falan bir şey ifade eder mi?
evet, Jüpiter Satürn'de de olabilir. Mesela bir insanın haritasında Jüpiter'i ve Satürn'ü antisya yapıyorsa, normal koşullarda Jüpiter Satürn birbirini görmediğinde veya bir açılanması olmadığında kişinin kariyer hedefleriyle alakalı çok iyi olmayacağını düşünürüz biz. Hani hedeflerine ulaşmakta zorlanacağını veya işte yürüyemeyeceğini falan düşünebiliriz ama antisya yapan iki burca yerleştikleri zaman kişinin gayet böyle kariyer odaklı, gayet kendinden emin, işini iyi yapan falan, uzun dönemli hedefleri olan ve o hedeflere ulaşabilen bir kişi olduğunu görebiliyoruz. Bu da antisya ile alakalı. Örnekleri var yani.
Şimdi daha anlaşılır olsun.
Hı hı.
İzleyiciler de bir zihinlerinde bu da otursun diye antisyaları belki saymamız çok yardımcı olabilir bize.
Hı hı. Tamam, olur. Koç'tan başlayalım. Koç'la Başak. Dolayısıyla Başak'la da Koç oluyor. Hani altı tane falan saymış olacağız. Boğa'yla Aslan, antisya, İkizlerle Yengeç, Teraziyle balık, akreple kova, yayla oğlak antisya yapıyorlar. Yani haritalarınızda bu burçlarda yerleşen gezegenleri bir kontrol edin ya da eşinizle, sevgilinizle olan irtibatları kontrol edin. Alakasız görünen iki gezegenin birbiriyle aslında çok iyi çalıştığını falan fark edebilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha sorumuz var ama hepsini aynı videoda yayınlamayacağız. O yüzden başka bir zaman karşınıza çıkabiliriz aynı kıyafetlerle ve aynı <laughs> Melis'le beraber, aynı konuğumla. Görüşmek üzere. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer hoşunuza gittiyse başka konuklar da alacağım ve Melis'i de tekrar davet edebiliriz. İsteyenler olursa. <laughs> Gelir misin Melis?
Tabii ki her zaman.
<laughs> Konuk olarak gelmek isteyenler olursa aranızda yorumlara yazın. Siz de davet edebiliriz sorularınızı burada cevaplamak için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.